Hepinize selamlar Liza Family. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin dokunduğu her şeyi alacağım. Evet, yani ben biraz şu anda endişeliyim. Çünkü böyle bir video fikri geldi aklına Jessica'nın, canım kardeşimin ve ben de tamam çekelim dedim. Ama bu iyi bir fikir miydi bilmiyorum. Bence abla çok iyi bir fikirdi. Kırtasiye alışverişinden sonra çok iyi gelecek. Yani iki tane hediye üst üste. Neyse artık başlayabilir miyiz abla? Büyümüş de küçülmüş. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Artık acaba bana ne alacak çok merak ediyorum. Şimdi abla ilk öncelikle beni takip et. İlk öncelikle abla bir sepet alalım. Peki alalım ablacığım. Dur sepete de dokunayım, sepeti alalım. Hayır dokunma. Ay tamam aldım. Hadi. Ha senden bubble tea falan da aldıracağım bu arada. Benden az bir beklentin olmasın yani. Tamam ablacığım. Ay ablacığım bak burası kapalıymış. Kapalıymış. Abla kaymam. Ben büyüğüm, kıyaşa başlayacağım. Ay aman aman çok büyükmüşsün. Tövbe tövbe. Kendime ben bu kamerayı alacağım burada. Eh. Teşekkürler ablacığım. Bunu almak istiyordum. Cidden yani iyi ki aldı. Bunu da evet. Evet ablacığım. Sonradan başka. Ah! Elim tablete çarptı. Jessica senin tabletin var. Tablet kalemine de dokunayım. Bunu alıyoruz ablacığım. Hayır, hayır. İki niye telefon dokunuyorsun? Bir Amber ablama da ondan bak ablamı da düşünüyorum yani. Çok iyi bir kardeşim. Amber. Amber burada olsa ister miydi bilmiyorum. Ayıcıklı telefon ama. Mor kumanda, mor kumanda. Hayır Jessica kumanda. Oyun konsolu olmaz. Jessica bak battım battım bu kadar yeterli. Abla karışma bana. Aa, bunlar ne? Hii! Abla ben buna bile dokunmadım. Jessica onlar şeffaf telefon. Bari setli alalım. Amber ablam çok istiyordu bunlardan. Bak hediye alıyorum. Şu an başka bu sana yakışmadı. Jessica bari buna dokun. Hayır. Üf karışma bana. Gel buradan bu kadar yeter. Ben daha sana çok şey alacağım yani. Ha bu kendisen de bunu alalım. Sağ ol Jessica bir tane bir şey. Buyurun hanımefendi şöyle. Hemen söylüyorum fiyatı. Evet hanımefendi fiyat için hazır mısınız? Değilim. Ürünü geri yerine koyabilir miyim? Hanımefendi artık okuttum söylüyorum. Yani alacak mısınız almayacak mısınız? Alacağız abla. Alacakmışız ablası. Tabii. Şu anda 250.000 TL.
Aa, 250 TL tutmuş, ne güzel. Jessica sondaki harfle yoksa battım. Tamam, ben hemen ödeyip geliyorum arkadaşlar. Üf, ödedim. Maalesef ki ödedim yani. Ödedim. Gel Jessica, gidiyoruz. Hadi gidelim. Ay bu ne mi dokunsam Jessica'cığım? Gel, çok işimiz var. Abla bu neyi bana hediye paketi yaptı, bir de fotoğraf çekinelim. Peki çekinelim. Buna hayır diyemeyeceğim. Çünkü ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum ama benim odamda kalır. Kim demiş? Şunu da şu kenara koyayım. Hanımefendi cüzdanınız. Ben buraya oturacağım. Peki. Öf ya. Neyse, en azından güzel çıktık. Benim yüzüm biraz kırmızı. Evet. Neden? Çünkü işte deminki olay yüzünden. Arkadaşlar yani demin kaç tane teknolojik alet aldık ve çocuk hala mutlu değil. Evet abla değilim çünkü daha yaşını dedim. O da bak, bu ne hediye paketi yaptı hepsine. Peki ablacığım. Emir de veriyor hanımefendi yani, büyümüş de küçülmüş cidden. Oyun konsolunu babama aldım. Babama niye mor renkli oyun konsolu alıyorsun ablacığım? Şunu hemen hediye paketi yaptıralım. Bu bana, bu burada kalsın. Hatta bunun tripodunu kullanalım şimdi arkadaşlar. Almışken kullanalım yani. Şöyle eşyaları koyalım. Jessica koy onu da. Hediye paketlerine bak ya. Gören hayatımızda ilk defa şey yapıyoruz zannedecek. Çiçekçiye gitmeye gerek yok abla, gel. Tamam. İkinci kata mı? Evet abla, ikinci kat. Evet. Evet. Aa, burada neler varmış böyle? Aa, çok güzel kıyafetler var. Jessica buradan kıyafet alalım ya. Benim yaşıma uygun yok ki burada. Ama belki alalım. Jessica al bak ya. Üf. Abla AVM'de gizlice kalmaya çektik. Geldik çekelim. Ben onu şeyle çekmiştim bir kere arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlıyordur. Neyse. Ne zaman çektin? Neyse o kısım karışık Jessica. Hadi. Ne alacağım? Şimdi ben anneme alacağım. Annem papatya çok seviyor. Şunlara dokunayım şöyle. Peki annem hediye alıyor. O ben bu pijamayı alacağım arkadaşlar. Oyun için ben. Sen alamıyorsun. Ben dokunuyorum. Başka bir şey almayacağız. Jessica iki şey mi alacağız? Ya bak şu şey çok güzel. Yazlık ama kış geliyor zaten. Ben şu yağmurlu bak şu ikisini al yani kış için çok iyi kombinler Jessica bunlar. Bunları alalım. Hayır abla, izin vermiyorum. Öf Jessica. Tamam. Ben bunları sonra ayrıca almaya gelirim. Beni de geçirirsin. Bakarız ablacığım. Ben belki arkadaşlarımla alışveriş yapmaya geleceğim de. Biz şunları alalım. Tabii hanımefendi.
Şöyle buyurun. 300 TL. Pardon, bunların hepsi toplamı o iki kıyafetin tokanın 950 TL tuttu. Hanımefendi hepsinin fiyatı ne kadardı? Özel kumaştan yapıldığı için biraz pahalı. Tamam peki. Sepetimizi alıp geri devam edelim. Abla gözlükçüye bakalım. Ablacığım gözlükçüden ne alacaksın? Bakacağım. Amber ablamın gözlüğünün aynısı. O bu çok havalı. Jessica niye dokunuyorsun ya? Abi biz bunu alacaktık tabii ya. Bu mu? Bu tam olarak kaç liraymış bu? 250 TL. Peki ben şimdi ödeyip geliyorum arkadaşlar. Cüzdanımı bulacağım çünkü cebimden. Gel Jessica. Evet. Havalı gözlüğüme şimdi alışveriş yapmaya gidiyoruz. Devam. Burada arkadaşlar biz kırtasiye alışverişinden sonra geldik. Belki söylemişimdir. Neyse. Çünkü annemler eve gitti. Biz de o sırada buraya geldik işte. Ama ben şu anda çok mutlu değilim. Ben çok mutluyum. Oo, dondurma alalım. Neli dondurma istiyorsun ablacığım? Ben valla şu bunu alalım. Evet. 3 tane de şeker koyayım. Tamam. Abi otur şuraya. Burada dondurmamı yiyeceğim. Keyifli keyifli keyfimi bölüyorsun. Oo çok güzelmiş valla. Oo mis gibi. Çok güzel. Devam edelim mi Jessica? Tamam. Üçüncü kata çıkalım. Oh evet. Şakaydı. Öf Jessica ya. O ilk önce seninle spa yapmak istiyorum. Senin yaşına uygun değil. Yapmak istiyorum. Bak dükkana dokunuyorum. Tamam. Ya da vazgeçtim yapıyoruz. Teşekkürler Jessica. Şu sepeti de kenara koyayım hatta ben arkadaşlar. Elimde çok rahatsız ediyor. Yani içinde o kadar çok şey var ki. Şey yaptım. Şunu şu kenara koyayım. Evet ablacığım ne yapacağım burada? Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş bulduk. Ay bunlar satılık mı? Evet satılık. Bizim ürünlerimiz şurada bulunuyor. Spa yaptırmak ya da masaj yaptırmak isterseniz buradaki bornozla yanındaki kabinde giyinebilirsiniz. Yok teşekkürler. Biz sadece ürünlere bakmaya gelmiştik tabii. Oo, bunlar çok güzel şeylere benziyor. Jessica onlar senin yaşına uygun değil. Hayır bunlar uygun. Onlar çocuklara uygun. 3 ve 6 yaş arası için. Tamam 3 yaşındayım. Bunlar sana abla. Bunları büyükler kullanabiliyor mu? Evet tabii ki de isteyenler kullanabiliyor ama 3 yaş ve 6 yaş arası da kullanabiliyor. Tabii Jessica seç bir tane kendine de. İstediğim kadar seçeceğim ama bunları alacağız ablacığım. Bir de ben bu ojeyi mi alsam ya? Jessica'cığım niye dokunuyorsun her şeye? Dokunmadan düşünemez misin? Ablacığım canım benim. Bir tanem ben dokunmadan düşün canım. Ben dokunarak düşünüyorum ablacığım. Bir de maske alalım bir tane. Bakayım güzelmiş. Evet bir tane maske alalım.
Evet, tamam. Ben hemen isterseniz hesaplayayım hanımefendi. Evet, şöyle. Hanımefendi toplam 2000, 2300 TL tuttu. Tamam, veriyorum hemen, kartla olsun. Gel Jessica, artık gidebiliriz 3. kata. Hayır! Bırak beni. Sana kıyafet aldırmadım daha. Gel abla. Sepet burada kalabilir mi? Tabii ki de hanımefendi. Ablacığım bak çok şey aldık zaten. Bırak. Yeni doğacak kardeşim için de birkaç şey alacağım. Bak bu düşünceni sevdim ama ablacığım. O kadar çok şey aldım. O başı güzel bir yere benziyormuş. Sevdim. Bak abi üstümdeki neredeyse. Evet ablacığım, o yüzden ondan almaya gerek yok. Hayır, kardeşimi alacağım. Ablacığım erkek mi olacak kız mı olacak belli değil ya. Aa evet, haklısın ablacığım o konuda. Ben o zaman kendime kıyafet alayım. Bir tane emzik alacağım. Evet. Şu emzik güzel olacağım. Bunu alıyoruz. Ama ablacığım onu takma, daha yıkamadık. Alacağım mı? Evet abla, dokundum ya. Aa, dokunduğum şeyleri alacağım mı deme bana yani. Alıyoruz zaten. Bir tane yağmurluk alayım mı? Yok ya. Ablacığım bak kış mevsimine giriyoruz. Gerekli yağmurluk. Tamam alayım hadi, şapkasıyla da alayım. Set olsun bari o zaman. Set olsun ki hem daha iyi olur set olursa ya. Hem evet set olursa daha iyi olur. Okul için birkaç şey alayım mı abla? Şunu da kafama takayım. Alacağım bak, sarı emziğe de dokun. Bunları giyersin. Birlikte giyersin. Tamam hadi sarı emziğe de dokundum. Evet, ilk defa bir şey istiyorum. Burada şey yok mu ya sepet? Neyse. Kenara koy ablacığım şu alacaklarını. İşte kafamda diyorsun o zaman abla. Ben okul için abla şunu almak istiyorum. Bir de pijama istiyorum abla. Ben bu pijamayı alacağım ya. Görünüşünü çok sevmedim ama içi yünlü yünlü çok tatlışa benziyor. Tamam ablacığım alalım. Şöyle koydum. Tamam abla. Başka? Bence artık gidebiliriz ablacığım. Yani zaten çok alışveriş yaptık. Bence artık gidelim. Kim demiş gideceğiz ya abla? Aa, benim hayalime karışmayacaksın. Bir boyun alacağım abla, şey olsun. Burada kombin yapıyorum. Heh, sarı kamera. Aa, her şeyi sarı çekersin. Evet abla, ben kendim her şeyi sarı çekeceğim. Şu şeyi bir boynumuzda alalım. Tamam. Bak bu video fikri de o yüzden alabilirsin. Sarı olan şeyleri alalım. Hayır. Öf. Bir de şu benekşe alacağım. Bunu ben arkadaşımda görmüştüm. Çok güzel olmuştu ona yani. Ben de güzel olur herhalde. O yüzden bunu da alacağım. Yeter ablacığım. Bir tane oyuncak alayım abla ya. Hem sen niye karışıyorsun he? Bir de şunu alacağım. Pijama yani pijama. Pijama gerekli bir şey abla yani. Pijama alabilirim. Çünkü pijama gerekli bir şey abla yani. Pijama gerekli abla. Ay anladım abla. Pijama gerekli. Ay ablacığım pijama gerekli bir şeymiş. Anladım yani.
Şu oyuncak olsun. Evet, bu oyuncak olsun. Bu oyuncak güzelmiş. Şimdi abi bunların hepsini alabiliriz. Hatta ben şu emziği de istiyorum abla almak. Çünkü ben emziklerimi kombinlerime göre ayarladığım için bana bir sürü emzik lazım. Hatta ben pembe bir biberon alacağım. Evet, en sevdiğim renk pembe. Benim de en sevdiğim renk pembe. Ben pembe seviyorum de senden sevdiğim renk pembe değil mi Jessica? Kim demiş abla? Ben dedim Jessica. Ben seni biraz tanıyorsam. Gel. Aldım. Tamam. Buraya kim bakıyor? Bakan yok mu? Ben buraya da bakıyorum. İki mağazaya da bakıyorum. Ha, garipmiş. Neyse arkadaşlar, ben şimdi ödeyip geliyorum. Maalesef ki ödeyeceğiz yani. Mecbur ödüyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, ödedik şimdi. Artık Jessica'nın diğer istediği yere geçeceğim. Ben artık videoyu burada bitirmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone... Abla bak kamera her şeyine dokunuyorum. Öyle dersen yani. Yani deme öyle. Yoksa videoyu bitiremezsin çünkü gel beni takip et. Jessica hayır. İstemiyorum ama yeter bak bu kadar neler aldın. Ben kendim hayatıma topluca bu kadar şey almadım yani. Abla benim sinirlerimle oynama. Ay bugün sana bir şeyler oldu. Hadi nereye gidiyorsun? 3. kata yemek yiyeceğim. Açım. Bu kendime bir şeyler alacağım. Ben dokunursam kendine bir şeyler alabilirsin ablacığım. Üf, bastım 3. kata. Geldik. Gel abla gel, bubble tea içeceğim. Bubble tea sana zarar Jessica, bu kadar içemezsin. Hanımefendi şöyle geçerseniz biz hemen siparişinizi alırız. Yok, benim kardeşimin dokunması lazım da öyle bir video çekiyoruz. He, anladım hanımefendi. Mor bubble tea. Hanımefendi biz şey yapabiliriz. Abi şu kaya deşimi bunu uzatır mısın? Benim canım bundan çekti de tabii. Evet dokundum. Abla. Sana da sarı bubble tea. Yeşil alsaydın ya Jessica. Ablama da salata bir tane. Hayır Jessica, salata istemiyorum. Ben de şu makarnadan noodle'dan yiyecektim ya. Öf Jessica, senin saygın yok mu hiç insanlara? Şu kamerayı da alayım. Hadi abla. Jessica! Abla şuş. Aa. Burada işte ben Jessica'nın dokundu. Hem her şeyi alıyorum hem de kölesi oldum bugün. Öf çek abla şunu. Koş şuraya. Ben de oturayım yiyeyim. Şimdi arkadaşlar biz yemeklerimizi yiyip geliyoruz. Evet yemeklerimizi yedik. Jessica ver ablacığım kameraya. Şimdi arkadaşlar şunları ben Jessica'nın da istediği yere gideceğiz. Maalesef ki bu sefer de gideceğiz. Çünkü arkadaşlar annemler eve gitti. Biz eve yürüyerek gideceğiz zaten. Çünkü arkadaşlar şöyle bizim bu AVM evimize çok yakın. Yani çok yakın işte. Yürüyerek bir 6 dakika, 6 değil de evet 6 dakikada falan gideriz herhalde diye düşünüyoruz. Neyse işte yürüyerek gideceğiz. Şimdi Jessica'nın diğer istediği yere gideceğiz. Çok uzak olursa taksiyle gideriz zaten. Evet abla gel hadi.
Şimdi arkadaşlar ben ablamı çok güzel bir yere götüreceğim. Buraya taksiyle gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü biraz uzak bir yer. Ablam daha neresi olduğunu bilmiyor ama olsun. Çok eğlenceli orada. Ablam da çok sevecek. Neresi ablacığım ya? Sen bilmezsin abla. Nasıl bilmem ya? Geç abla içeriye hadi. Taksi çağırsın aşağıda sen de. Şimdi arkadaşlar biz gidiyoruz. Ben ablamı çok güzel bir yere götüreceğim zaten. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Jessica beni Luna Park'a getirdi. Söylese ben zaten izin verirdim. Neyse hadi Jessica gidelim artık. Gel abla. Geldim ablişkom. Kaç bilet? 2 bilet lütfen. Tabii şöyle buyurun. Abla bir şey söyleyeceğim efendim ablacığım. Şu şapkamı al bir yere koy. Bir de şunu da bir yere koy. Ya ben bunu nereye koyacağım ya? Üf. Ben bir yere koyarım ablacığım. Ben kafama takacağım mecbur. Abla zaten kafana tak diyecektim. Ben bir de bundan istiyorum ablacığım. Tamam. Abla şu gözlüğü de sen tak. Tamam. Evet abla biz bunlardan aldık. Geçelim. Evet. Aa abla ben şimdi Adalet Kulesi'ne bindireceğim. Komik gelmiş burada. Adı da işte. Arkadaşlar ben bir yanlış bilmiyorsam bir yerde adı Adalet Kulesi de o yüzden öyle diyorum yani gerçek adını bilmiyorum. Gel abi bak sen de burada bir şey yapacağız. O yemek ama şu anda tokum. Çok olmasam yani yerdim. Çünkü tokum şu anda. Evet buradan oyuncak kazanacağım. Şunları kenara bırakayım. Tamam ben de oynayacağım demektir oluyor bu. Çünkü iki kişilikmiş bu arkadaşlar. Şu kamerayı daha net gözükebilecek bir yere koyayım. Evet. Yanında ne var? Dönme dolap. Neyse tamam hadi hazır mısın Jessica? Hazırım abla. Başladı. Yeah, ben kazandım. Abla! Bir kez daha oynuyoruz. Ama oyuncak seçme hakkım vardı Jessica ya. Ben kazandım. Ben bu oyuncağı istiyorum. Çok tatlı. Hı, benim oldu. Jessica. Allah'ım. Allah'ım. Tamam. Şu çiçeğini çöpe atıyorum zaten Jessica içmiyorsun. Şu biletleri göstermek gerekiyor sanırsam. Alayım şunları. Abla al kamerayı. Şimdi bak Jessica yaş sınırı varmış. Ve sen bunu geçiyorsun. Tamam binebilirsin Jessica. Oyuncağı sen tut. Burada görevli yok mu? Pardon, burada görevli yok mu? Pardon hanımefendi. Buna binmek istemiştiniz. Evet. Şöyle geçin buyurun. Teşekkürler Jessica ablacığım gel. Evet şöyle. Abi hızlandır. Abisi biraz hızlandırır mısın? Küçük çocuk olduğu için hızlandıramam. Abla hızlandır dediysem hızlanması lazım. O yüzden abiye şöyle şunu hızlandırsın. Abisi ne olur o küçük çocuk değil. 5 yaşında.
Ay abi yavaşlat. Tamam yavaşlattım. Hanımefendi ben sizin biletlerinize bakmadım. Beyefendi elimizde işte bakayım. He gördüm tamam. Hanımefendi turumuz bitmiştir. Peki. Şöyle. Teşekkürler. Şimdi ablacığım nereye gideceğiz? Diğer tarafa gideceğiz. Orada diğer aletlere bineceğiz. Sonra seni en korkunç alete bindireceğim. Bu kadar ablacığım. Hadi gidelim. Tamam ablacığım. Geldik. Evet geldik. Oyuncak makinesi. Ama bunu sonra alırım. Abla ben bunu binmek istiyorum. Tamam ablacığım. Şöyle hanımefendi yaş sınırı vardı. Çocuğun boyuna bakabilir miyim? Tabii. Geçiyor. Tabii ki de gidip girebilir. Şöyle. Tamam. Ay Jessica çok eğlenceli değil mi? Evet abla çok eğlenceli. Ay Jessica başımla inebilir miyiz? Hayır abla inmeyeceğiz. Jessica ne olur. Abi biraz daha hızlanır mısın? Abi yavaşlat. Abi ne yapıyorsun? Yavaşlat. Abi yavaşlat. Tamam tamam. Ay abi bu kadar yavaş değil tamam. Biraz hızlandırabilirsin. Hanımefendi süreniz dolmuştur. Şöyle. Ay Jessica böyle şeyler bilmeyelim ablacığım ya. Abla sen dönme dolaba binmişsin bundan mı korktun? Parkta oynayacağım mı ablacığım? Yok abla oynamayacağım ama bir kere kayayım. Uy, tamam ablacığım yeterli. Abla yeterli. Şimdi ben bundan şey yapmak istiyorum. Bu şöyle hanımefendi çocuğun boyunu ölçebilir miyim? Tabii binebilirsiniz. Şöyle. Açayım kapıyı. Buyurun. Teşekkürler. Abla bak çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Aa! Çok eğlenceli abla. Evet ablacığım. Ay ablacığım tuttu mu beni galiba? Gel ablacığım. Süremiz dolmuş. Öf abla ya. Buradan sonra benim bilete ihtiyacım yok. <gasps> Ama bundan sonra ben bir şey bilmeyeceğim ki şu balonda dokundum alıyoruz. Hanımefendi balonlar şu anlık 50 TL. Tabii şöyle buyurun. Teşekkürler. Gel Jessica nereye gideceğiz? Üçüncü bölüme. Tamam ablacığım hadi gidelim.
Geldik. O bu ne garip bir şeymiş bu. Bir bakayım benim boyum oluyor mu? Hii, geçemiyorum hanımefendi, siz binemezsiniz. İyi. Abla bin. Tabii ben binerim zaten, bunu seviyorum. Şöyle buyurun hanımefendi. Ay ne olacak buna? Bu böyle dönmeye başlayacak bir anda. Döneceksiniz işte hanımefendi. Fotoğraf çekimi ister miydiniz? Tabii ki de. Tamam. Oho, eğlenceliymiş. Hızlandırayım biraz şunu. Ay biraz yavaş mı olsa? Hanımefendi böyle ilerliyor, üzgünüm. Beyefendi yavaşlatın şunu. Aa! Ay inerim ben bundan bir daha da bilmem. Aa, tövbe tövbe tövbe. Alırım şunu da gidelim. Jessica gel bir de başka bir yere binmeyelim. Bak şurada bir şeyler yiyelim gidelim. Şunu şuraya koyalım. Tamam abla gel bir şeyler yiyelim. Oh şükür be. Ay bu neydi? Hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz? Ben bir tane patates kızartması. Ben de bunu bir patates kızartması. Tabii şöyle iki tane patates kızartması buyurun. Teşekkürler. Çok güzelmiş. Eşyaları burada bırakalım. Sonradan gel. Jessica ablacığım bir yere götüreyim, eşyaları burada bırak dediğin gibi. Tamam ablacığım. Buna. Hayır Jessica. Jessica bak kameradan yukarısı gözükmüyor. Bak ne nasıl oluyor Jessica. Ben de bineceğim abla buna. Hey, hayır. Ha, abla şaka bir yana benim boyum geçiyor. Hanımefendi ama sizin yaşınız küçük, üzgünüm binemezsiniz. Ama boyum geçiyor. Beyefendi boyum geçiyor ama abi boyum geçiyor bak. Ama abi binemezsin diyor Jessica. Hayır bineceğim. Sen bin abla o zaman. Tamam peki ben bineceğim mecbur zaten. Allah Allah. Çalıştırıyorum hanımefendi. Küçük hanım bir kenara çekilin. İyi. Hanımefendi, küçük hanım, küçük hanım. Jessica! Abla! Jessica ne yapıyorsun? <gasps> Ablacığım. Ne yapıyorsun? Abi olmaz dedi sana. Ama abla ben binmek istiyorum. Bu ne biçim bir alet, bir şey saklanmasını istiyorum. Ablacığım senin yaşına uygun değildi o kadar. Ben yasaklanmasını istiyorum dedim.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor?